Eğitim Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bugün ÖSYM'de çıkmış aydınlanma ve renk sorularını bir araya getirdik arkadaşlar. Bugün onları inceleyeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. 2010 YGS'de çıkmış bir soru. Asal eksenine dik kesiti şekildeki gibi olan düzgün altıgen dik prizmanın yan yüzeyleri kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklere boyanmıştır. Prizma şekildeki konumdan başlayarak O noktasından geçen asal ekseni çevresinde ok yönünde 1/3 devir yaparsa prizmanın hangi renkteki yüzeyini K ve L noktalarından bakan gözlemcilerin her ikisi de görür. Önce gözlemcinin görüş alanını çizmeye çalışalım. Şimdi K gözlemcisinin görüş alanı burası iken L gözlemcisinin görüş alanını çizdiğimde değerli arkadaşlar, L gözlemcisinin görüş alanı ise burasıdır arkadaşlar. Şimdi ikisinin ortak gördüğü görüş alanım ise burada görüldüğü gibi şu kısımdır değerli arkadaşlar. Şimdi bu bir düzgün altıgen olduğu için bunu 6 parçaya bölebiliriz. Şuradan da çekersek 6 eşit parçaya bölünmüş olur. O zaman ben turuncunun olduğu yere gelen kısma bakarsam hangi renkte görüldüğünü görebilirim. Şimdi bu 1/3 tur atıyorsa ben bunu 6 parçaya bölmüştüm. O zaman bunu genişletelim. Yani 2/6 yapar. Yani 6 parçada ikisi ok yönünde dönmüş olur. İkisi ok yönünde dönerse mor renkli kısım şuraya gelir arkadaşlar. Dolayısıyla K ve L'nin görüş alanında artık ortak gördükleri mor olmuş olur. Cevabım da burada Edirne'dir. 2012 LYS'de çıkmış bir aydınlanma sorusu var burada da. Şimdi buraya baktığımız zaman soruda bize ne diyor? Karanlık bir ortamda K ışık kaynağı ile perde arasına ışık akısının %40'ını geçiren X filtresi ile %50'sini geçiren Y filtresi şekildeki gibi konulduğunda perdenin M noktası çevresindeki aydınlanma şiddeti E1 oluyor. Filtrelerin ikisi de kaldırıldığında aynı nokta çevresinde oluşan aydınlanma E2 olduğuna göre E1 bölü E2 kaçtır? Hemen burada küçük bir hatırlatma yapalım. Şöyle bir duvarımız olsun. Buraya da bir ışık kaynağı yerleştirdiğimde buradan D kadar uzakta oluşan O noktasında veya O noktasındaki aydınlanma ışık kaynağını oluşturduğu. E dersek aydınlanma şiddetine I bölü D kareden buluyorduk bunu. Bu dik olacak arkadaşlar. Şimdi burada I dediğim ışık kaynağı, E dediğim aydınlanma şiddeti. Bize aydınlanma şiddetini soruyor. Şimdi E1'i birlikte bulalım. K'nın M'ye olan uzaklığına da burada D kadar diyelim. Şöyle. Şimdi buraya bakalım. E1'i birlikte yazalım. Şimdi E1 için yani K kaynağının M noktasında oluşturduğu aydınlanma I bölü D kare olurdu eğer filtreler olmasaydı. Ama birinci filtrem X filtresi %40'ını geçiriyor. 40 bölü 100'ünü geçirdi. Daha sonra bunun tamamının Y filtresinde de 50 bölü 100'ünü yani 1 bölü 2'sini geçiriyor değerli arkadaşlar. O zaman aydınlanma bu şekilde olmuş olur. Şimdi burada gerekli işlemleri yapalım hemen. Bunlar gitsin. Bunlar sadeleşir. Burada 2 kalır. Bu ikisi sadeleştiğinde de burada 2 kalır. Yani I bölü D kare çarpı 2 bölü 10 olmuş olur. Sonra ne diyor bize? Diyor ki filtreler kaldırılırsa diyor ne olur diyor. Ona da bakalım. Şimdi bu filtreyi kaldırdım. Bu filtreyi kaldırdım. O zaman M noktasında oluşan aydınlanma I bölü D kare olmuş olur. Şimdi burada bunları E1 bölü E2'yi sorduğu için şöyle taraf tarafa oranlarsak burayla burası gider. Cevabımız burada E1 bölü E2 2 bölü 10 gelir. Bu da 0.2'dir değerli arkadaşlar. Cevabım Bursa olur. 2016 YGS'de çıkmış bir soruya bakalım. Yine renkle alakalı bir soru. Işığı oluşturan renklerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi buraya baktığım zaman tüm renkler birleştirildiğinde siyah renk elde edilir demiş. Şimdi burada ışık renklerini yazalım arkadaşlar. Işık renkleri diyelim. Bunları bilmemiz gerekir. Şimdi burada bir tane şematik yapalım. Şöyle bir dairem olsun. Şöyle bir dairem olsun. Bir de şöyle bir dairemiz olsun. Şimdi burada ana renklerimiz, ışık ana renkleri kırmızı, yeşil, mavidir arkadaşlar. Buraya kırmızı, buraya yeşil, buraya mavi yazarsak Şimdi üçünün karışımından beyaz renk elde ederiz. Kırmızıyla yeşil burada sarıyı oluşturur. Kırmızı mavi şurası magentadır arkadaşlar. Bunu ileride de kullanacağız. Yeşille mavi de çiyandır arkadaşlar. Siyan diyenler de var. Ben çiyan diyorum. Tüm renkler birleştirildiğinde siyah renk elde edilir demek demiş. Yanlış. Çünkü beyaz elde edilir. Kırmızı, yeşil, mavi. Beyaz ışık altında mavi renkli görünen bir kitap, yeşil ışık altında mavi renkli görünür demiş. Şimdi şöyle diyelim. Şöyle bir kitabımız olsun. Şimdi beyaz ışık kime düşmüşse eğer hangi renge onu olduğu gibi yansıtır. Bu gözümüz olsun. Şöyle. Şimdi burada beyaz ışık düşürdüm ben. Şimdi beyaz ışıkta bu adam eğer mavi gözüküyorsa, mavi görmüşse o zaman zemin kesinlikle mavidir arkadaşlar. Çünkü beyaz ışık nereye düşerse o rengi olduğu gibi içinde bütün renkleri barındırdığı için o rengi direkt yansıtır. Şimdi o zaman benim kitabım mavi ise yeşil ışık düşürdüğümde, yani ben maviye yeşili düşürürsem eğer, yeşili düşürdüm. O zaman burada ne olacak? Yansımayacak. O zaman göz ne görecek arkadaşlar? Siyah görmesi gerekir. Ama bize demiş ki mavi görüyor demiş. Bu yanlış bir ifade olmuş. Üçüncü yargımızda da bazı ışıkları insan gözü göremez. Zaten insan gözü her şeyi göremez arkadaşlar. Bazı ışıkları da göremez. Mesela gama ışınlarını, X ışınlarını gözümüzle görmemiz mümkün değil. O yüzden buna doğru diyebiliriz. Cevabımız yalnız 3 olur. Yine 2016 LYS'de çıkmış bir soru. Yani YGS'de sormuşlar renkle ilgili, hemen LYS'de de soru sormuşlar. Renk kuramına göre ışık ve boya renklerinin her biri 3 farklı rengin birleşimi ve karışımıyla açıklanır. Demin ışık renklerini söylemiştik. Şimdi de boya renklerine bakalım. Burada da boya renklerini sormuş. Şimdi ışık ara renkleri boya ana rengidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. O zaman kırmızı, yeşil, mavi ışıkta ana renk iken bunların ara rengi, ışıktaki ara rengi yani sarı, magenta ve çiyan. Yani buraya sarı diyelim. Hatta farklı bir kalemle yazalım. Burası sarı, çiyan ve magenta. Bu da boya ana renkleridir arkadaşlar. Dolayısıyla kırmızı, mavi ışık ana rengi iken sarı boya ana rengidir. Burada da cevabımız Ceyhan olur.
2017 YGS sorumuza bakalım. Bir kalem üzerine düşen beyaz ışıktan sadece kırmızı renkli olanı soğurup diğerlerini yansıtıyorsa bu kalem hangi renkte görünür? Şimdi biz beyaz ışığı bir prizmaya gönderdiğimizde prizmadan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor çıkar arkadaşlar. Şuraya mor yazalım. Şimdi burada şunu bileceğiz. Biz demin de söylemiştik. Hani ana renklerin karışımı neyi veriyordu bize? Kırmızı, yeşil, mavi. Hemen bakalım. Kırmızı, yeşil, mavi. Burada bize beyazı veriyordu arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz. Kırmızı, yeşil, mavi toplamı bize beyaz rengi verecek. Dolayısıyla ben burada beyaz renk düşürmüşse ya kırmızı, yeşil, mavi göndermiş. Ama bu şu da demek aynı zamanda mesela turuncu, sarı, işte lacivert, moru da alsaydı yine beyaz oluşacaktı. Dolayısıyla bunların hepsi birlikte beyaz rengi oluşturmuş oluyor. Şimdi bize beyaz ışık gönderdiği için ben buraya, yani şu kalemimize hemen bir kalem çizelim basitçe. Şöyle çizelim. Bu kalemimiz olsun. Kaleme kırmızı renkli bir ışık göndermiş. Biz de kırmızıyı gönderelim. Düzeltiyorum. Ne demiş bize? Bir ışık düşürmüş. Beyaz ışık. Yani kırmızı, yeşil, mavi düşürmüş. Beyaz ışık düşürmüş. Ve kırmızıyı soğurmuş. Peki kırmızıyı soğurmuşsa kimi yansıtmış bu adam? Şöyle baktığım zaman. Yeşili yansıtmış ve maviyi yansıtmış. Peki bakalım şimdi tek tek bakalım. Şimdi kırmızı kırmızıyı yansıtır. Eğer benim kalemimin rengi kırmızı olsaydı kırmızı yansırdı ama soğurmuş. Demek ki kırmızı değil. Yeşil olsaydı bu sefer yeşil yansırdı. Mavi ve kırmızıyı soğururdu ama diğerlerini yansıtmış. Yalnızca kırmızıyı soğurmuş. O yüzden yeşil de değil. Mavi olsaydı bu sefer maviyi yansıtırdı. Yeşille kırmızıyı soğurmuş olurdu ama yalnızca kırmızı diyor. Yani aslında ne diyor bize? Yeşil ve maviyi yansıttığına göre bu ikisinin birleşimi kimi oluşturur arkadaşlar? Çiyanı oluşturur. Dolayısıyla eğer zemin çiyansa, yani kalemin rengi çiyansa kırmızı soğurulur. Yeşil ve mavi yansımış olur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmuş olur.
2018 TYT'de sormuş olduğu soruya bakalım şimdi. Yine aydınlanma ile ilgili bir soru. Şimdi diyor ki aydınlanma ile ilgili kavramlardan ışık şiddetinin birimi kandela, ışık akısının birimi lümen ve aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Buna göre hangilerinin büyüklüğü ışık kaynağına olan uzaklığa bağlı olarak değişir demiş. Ben biliyorum ki ışık şiddeti I, ışık akısı fi, aydınlanma şiddeti E. Şimdi benim fi dediğim şey 4 pi i'ye eşit. Işık akısı nedir? Birim yüzeye düşen toplam ışık miktarıdır. Aydınlanmayı nasıl söylüyorduk? I bölü D kareden buluyorduk. Şimdi ışık kaynağı ışığın uzaklığına bağlı değil. Yani mesafeye bağlı değil. Işık kaynağına olan uzaklığa bağlı değil. Işık şiddeti neye bağlı? Foton sayısına bağlı. Dolayısıyla bu uzaklığa bağlı olarak değişmez. Toplam ışık akısı yüzeye bağlı. Yüzeye düşen toplam ışık miktarı. Yani o zaman ne oluyor? Buradaki ışık şiddeti ne kadar fazlaysa o kadar çok foton yayılır. Dolayısıyla o kadar çok yüzeye düşer ve ışık akısı artmış olur. O zaman bu da uzaklığa bağlı değil, foton sayısına bağlı. Aydınlanma şiddeti ise uzaklığa bağlı arkadaşlar. Yani sen kaynaktan ne kadar çok uzağa gidersen aydınlanma şiddeti o kadar azalır. Burada da cevabımız Edirne, düzeltiyorum. Yalnız 3 olur. Yani cevabımız burada Bursa'dır. Yine 2019 TYT'de gelmiş bir soru. Soruyu bayağı böyle coşkulu bir şekilde yazmışlar. Onur ağaç kütüklerini kullanarak lokantasını işaret eden ve arka fonu siyah olan şekil 1'deki gibi bir tabela yapıyor. Bu tabelanın lokantanın önünden geçen araç sürücüleri tarafından karanlıkta daha iyi fark edilebilmesi için kütüklerle oluşturduğu harfleri boyamaya karar veriyor. Yani buradaki lokanta yazısını boyamaya karar veriyor. Zemini siyah arkadaşlar. Onur'un kullanabileceği değişik boya seçenekleri içerisinde bütün boyalar şekil 2'de verilmiş. Yani boyanın ana renklerini vermiş ve karışımını vermiş. Sorunun devamını okuduğumda otomobil farlarının ise şekil 2'deki kırmızı, yeşil, mavi renkli ışıkların farklı oranlarda birleşmesinden oluşan sarı renk bir ışık kullanmış. Yani burası sarıymış. Sarı da kimle kimin karışımı baktığım zaman kırmızı artı yeşilin karışımından oluşmuş. Şimdi verilen bilgilere göre sarı ışık yayan otomobil farlarıyla aydınlatılan tabela Aşağıdaki renklerden hangisiyle boyanırsa diğer renklerle boyandığı durumlara göre fark edilmesi daha zor olur demiş. Burada lokanta yazısını maviyle boyarsa arkadaşlar, yani buradaki lokanta yazısını mavi yaparsa, hemen bakalım şimdi. Biz sarı ışık gönderdik buradan. Sarı ışığı gönderdik. Şimdi sarının içerisinde kırmızı yeşil var. O zaman mavi ne olur? Siyah olarak yansır. Siyah zeminde siyah görünen bir şey okunmayacağı için o zaman mavi hiç okunmaz arkadaşlar. Cevabım burada Adana olur. Peki sarı gönderseydi zaten kırmızı artı yeşil. Sarıda da kırmızı artı yeşil var. O zaman siyah zeminde sarı okunmuş olurdu. Yeşil gönderseydi kırmızı artı yeşilin içerisinde yeşil olduğu için, yani burayı eğer yeşille yazsaydı, şu kısmı yeşille yazsaydı lokanta yazısını, bunun içerisinde yeşil vardı. Yeşil yansıyacaktı. Siyahta yeşil okunacaktı. Yani bunlar da seçebilir. Aynı şekilde bakın burada kırmızı olurdu. Çiyanın içerisinde de yine yeşil artı mavi olduğu için yine yeşil olurdu. Yine yazı okunurdu. Ama mavide ne oldu? Kırmızı artı yeşil gönderdim ben maviye. Mavide yansımayacağı için siyah görünecekti. Siyah göründüğü için de siyah zeminde siyah okunmamış olacaktı. O yüzden cevabımız Adana demiş olduk. Soru zor gibi gözüküyor ama soruda bütün bilgileri vermiş. Bildiğimiz basit bir renk sorusu. Şimdi buraya baktığımız zaman bu soruda da ÖABT'de çıkmış bir renk sorusu. Renk kuramına göre ışık renklerinden her biri 3 farklı rengin kendi içerisinde farklı oranda birleşimiyle açıklanır. Hangileri doğrudur diyor. Yine burada çizeceğiz arkadaşlar. Artık bu kısmı zaten kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Yani burada kırmızı, yeşil, mavi ışıkta ana renk arkadaşlar. Burası beyaz, burası sarı, burası magenta, burası da çiyan arkadaşlar. Ana renkler kırmızı, sarı, mavidir diyor. Bu doğru, bu doğru ama sarı ara renktir arkadaşlar. Burası yanlış oldu. Şimdi bize ne diyor? Kırmızı, sarı ve mavinin birleşiminden beyaz renk oluşur diyor. Kırmızı, yeşil, maviden beyaz renk oluşur. O yüzden bu yanlış. Sarı ve mavi rengin birleşiminden beyaz renk elde edilir diyor. Bakıyorum hemen. Şuraya baktığım zaman. Şimdi burada sarı var.
Kırmızı artı yeşil olmuş oluyor. Yani şurası kırmızı artı yeşil. Burada da mavi var. Bu ikisinin ortak rengi ne oluyor? İkisinin karışımı beyazı oluşturuyor. Dolayısıyla bu doğrudur arkadaşlar. Cevabım da burada yalnız 3 olur değerli arkadaşlar. Aydınlanma ve renk kısmını burada seçtik arkadaşlar. Optiğin diğer kısımlarını da seçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Buna benzer sorular sizler de çözün. Soru çözerek kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.